İkra, ilk emir, oku. Mukaddes kitabımızın bize hediyesi. Yüce Yaradan diyor ki oku. Evet, önce mukaddes kitabını oku. Mukaddes kitabından sonra kendini oku. Senin yaratılışın özel diyor. Kendini oku, başka canlıları oku. Hayatın içerisinde var olmayı oku, sonra alemleri oku ve diğer alemlere de öğrenmeye yola çık diyor. Sade buradan ibaret olmayan bir hayat yaşıyoruz biz aslında. Ve bizimle birlikte yaşayan başka canlılar da var. Onlarla da yaşam yolculuğumuz devam ediyor. Geçen bir minibüs şoförünün bir başka şoför arkadaşıyla konuşmasına şahit oldum ve o bende çok büyük bir farkındalık yarattı. Diyor ki şoför arkadaş yeni gelen arkadaşına, arabayı tam doldurdum diye sevinme. Hınca hınç dolu olması yola çıkıp vardığın yere gittiğinde hiç sana keyif vermeyecektir. Çünkü bilirsin ve araba doluyken yeni hiç kimseyi alamazsın dedi. Arabayı doldurmak yerine oturacak kadar al, ayakta yolcu alma ve yollardaki yolcuları topla dedi. Hem böylece paran bereketli olur ve kazancın çok olur dedi. Çok ilginç geldi bir anda bu söz bana. Çünkü hayatı oku diyor zaten Yüce Yaradan. Orada hemen bir farkındalığım şöyle gelişti. Hayata hangi pencereden ben de bakıyordum? Anahtar deliğinden mi yoksa yüce bir dağın başından mı bakıyordum? Hayatımı doğduğum aile ve onun çevresindekilerden ibaret mi zannederek büyüdüm ben acaba? Ve hayatıma bundan sonrasında bu şekilde mi devam ettirmeliydim? Yoksa tıpkı o arkadaşın söylediği gibi yeni insanlar mı da mı davet etmeliydim? Evet, ben bu konuda çok şanslıydım çünkü bu şekilde hayatımı idame ettirdim. Ama herkes bu bilinçte olmayabilirdi. Çünkü iyi ya da kötü diye ayrımı yaşayarak öğrenebilirdim ki öyle de öğrendim. Hala da öğreniyorum. Yani öğrendim, ben bunu biliyorumlarla zaten olaya başladığımızda hayatta aslında 1-0 yenilgiyle başlıyoruz. Hiçbir şey öğrenilmiyor, hiçbir şey bilinmiyor. Bildim diyen bildiğiyle kalır, öğrendim diyen öğrendiğiyle kalır. Oysa ki koca bir alem var, okumaya doyum olmuyor. Hayatımızda ailemiz, töremiz ve onun ön yargıları, yargılarıyla bakarak yaşadığımızda dünyadaki diğer olayları, insanları hiçbir zaman anlayamayız. Onların varlığını da kabul edemeyiz. Oysa ki biz çok kalabalık bir dünyada yaşıyoruz. 80 milyar insandan bahsediliyor. Ben onların içinde toplu iğneye kadar yer tutuyorum aslında. Böyle bir alemdeyken hala ben biliyorum ve öğrendimlerimle devam ettiğim zaman ben o anahtar deliğinden hayata bakıyorum aslında. O yüce dağın başına hala çıkamamış olabilirim. Ki en yüksek dağın bile o olduğundan hala şüphe duyabiliriz. Eğer yüce yaratıcı isterse bir gecede de bir başka yüksek dağ yaratabilir. Belki de yaratmıştır. Ama teknolojiye izin vermezse onu da göstermez.
Yani o isterse, sen istersen isteklerine buluşursun. Ne diyor? Dilediğime dilediği kadar, isteyene istediği kadar. Her şey istemekle başladığına göre, ama burada da hani sürekli aynı şeyi istemek anlamında değil. Bir şeyi kalpten isteyeceksiniz. Olduğunuz ortamı değiştirmek bizim elimizde. Evet, çevremizi çok seviyoruz. Mesela insanlar derler ki ben bu yaşadığım yerden ayrı bir yerde yaşayamam. Neden? Neden yaşayamazsın ki? Sen orayı tercih etmiş olabilirsin ama bir başka yerlerde de tercih nedenin olabilir. Tıpkı anne babanı tercih ettikten sonra hayatına yeni insanları, evlilik olabilir, arkadaşlık olabilir, davet ettiğin gibi ve kattığın gibi. Ne de ısrar ediyoruz acaba? Ne de bağımlıyız, ne de bağlılık duyuyoruz? Yoldaki o tanıştığımız insanların bizi hayata katacaklarını neden engel oluyoruz? Neden büyümemizin bir başkalarına da ihtiyacı olduğu gereğini ve gerçeğini kabul etmiyoruz? Biz sadece kendimiz kendimize büyüyemeyiz. Bizi büyütecek olaylar, insanlar olacaktır. Yaşadıklarımız bizi büyütecektir ve yaşadıklarımız bizi biz yapacaktır. O nedenle de sınırlarımızı neye göre belirleyeceğiz? Kendi sınırlarımızı kendimizi korumak amacıyla değil, sınırlarımızı öğrenmemize göre belirleyeceğiz. İsteklerimize göre belirleyeceğiz. Daha çok öğrenmek istiyorsak sınırlarımızı genişleteceğiz. Daha çok şey görmek istiyorsak hayatımıza yeni yerler katacağız, yeni insanlar katacağız, yeni hayatlar öğreneceğiz. Doğal olarak kısıtlı yaşantıda kısıtlı bir beyinle kalırız, kısıtlı bir vücutla kalırız. Vücudumuzda bile kıstırdığımız organlarımız küçülür ama vücudumuza derin nefesler aldığımızda, bu alemin benim için var edildiğini düşünerek yaşadığımda ben daha da iyi büyürüm. Hem kendim geliştiririm hem de benimle beraber başkalarının gelişimine de destek olurum. Böylece sade insan olmaktan öteye geçerim aslında. Hani boyutlardan bahsediliyor. İşte bir sürü boyutlarda yaşıyoruz aslında. Her geleni Hızır bilmeliyim ve hayatımda da o yoldaki yolcular gibi, o minibüs şoförünün toplamaktan keyif aldığı ve parasını bereketlendirdiği gibi ben de hayata bakmalıyım. Evet, bana o gün çok şey öğretti o minibüs şoförü. Ben de hayatım bu kadar, ben hayatıma başka hiçbir şey katmak istemiyorum dersem benim hayattaki varoluşum da değişir. Benim ailem bu, benim öğretilerim bu, benim görgüm bu, benim kaderim bu. Bu, bu, bu. Bunların haricinde de başka şeyler de var. Sınırlarımı daha da geniş tutarsam ben kendi kendi yolculuğumda daha da ileriye gitmiş olurum.
Çünkü herkes birbirinin örneğidir. Nasıl çocuklar birbirinin örneğidir? Biri bir şey yaptığında diğeri de onun arkasından gelir ve o da aynı şeyi yapmak ister. Bu büyükler için de geçerlidir. Herkes birbirinin hem öğretmeni hem öğrencisidir. Zaten en büyük öğretmen Yüce Yaradan ve onun da rehberleri var. Bizim de bu böyledir. Sadece doğru budur diyemeyiz. Üç yanlış bir doğruyu götürür felsefesi her zaman için doğrudur. Bir sürü yollardan gideriz ama eninde sonunda vardığımız tek doğru vardır. Ama tek doğruya her zaman gidemeyebiliriz. Onun için de tecrübeler elde etmemiz gerekir. Bu hayat yolculuğunda hayatımıza davet ettiklerimizle güzel günler geçirmek, güzel öğretiler almak niyetinde olalım. Hayatın tadını çıkararak, anlayarak yaşayalım. O yüce dağların başından bakabilmeyi, onların oradaki hikayelerinden birini de biz yazalım isteyelim. O yüksek dağlardaki karlar gibi ruhumuz da büyüsün, kalbimiz de büyüsün ve buna izin verelim.